Bana Mehmet'i anlatmak ister misin? Mehmet İnce'yi.
Ne anlatayım bilmiyorum ki.
Annenden bahset.
Annem.
Nasıl bir kadındı annen? Ne iş yapardı mesela?
Normal anneydi işte. Yani çoğu anne gibi çilekeşti tabii. Tek işi dert çekmek.
Sever miydi seni?
Koçum derdi bana hep. İsmail'e de kuzum. Biz onun koçuyla kuzusuyduk. Bazen böyle dizine yatardım. Böyle başımı okşardı. Elleri çamaşır suyu kokardı. Başka kadınların elleri gibi değildi böyle. Yara nasır vardı her yerinde. Ne yapsın?
Peki ya baban?
Severdim ben babamı.
O?
O da severdi beni. Yani ben en azından ona inanıyordum. Bir baba evladını sevmeden olur mu?
Olmaz tabii.
Olmaz.
Sever. Sever, niye sevmesin?
Sonra değişti. O gitti yerine başka bir adam geldi sanki.
Niye? Ne oldu ki?
Bilmem. İşleri rast gitmedi herhalde. İçerdi. Döverdi. Söverdi öyle.
Döver miydi? Seni mi döverdi?
Herkesi. Beni. Annemi. Bazen. Bazen kardeşim. Öyle.
Sırtındaki yaralar... O mu yaptı sırtındaki yaraları? Peki ya Celal Kün? Uydurma mıydı o?
Yok. Değildi. Annem bizi yazları köyüne götürürdü. Ailece giderdik. Bizim karşı evde dayım otururdu. Öz dayım. 12 Eylül'de almışlar benim dayımı. Bir ton işkence. Ezmişler adamı. Çok canını yakmışlar. Belden aşağısı tutmazdı. O yüzden çok da dışarı çıkmazdı. Kimseyle konuşmazdı da. Ama ben çok severdim. Aramız iyiydi. Gittiğimizde bazı geceler ona giderdim. Onda kalırdım. Şairleri, yazarları hep ondan öğrendim. Şiirleri. Sabaha kadar şiir konuşuyorduk. Konusu açıldı. Ah.
Cahit Külebi ondan öğrendim mesela. Yaşar Kemal'i, Sabahattin Ali'yi. O anlattıkça böyle başka başka hayatların hayalini kurardım. Çok etkilenirdim ondan. O zamanlar düşünmeye başladım. Acaba başka biri olmak nasıl olur diye. Sen hiç düşündün mü? Başka biri olmayı hayal ettin mi hiç?
Ettim tabii. Hangi çocuk etmez ki?
Ne hayal ettin mesela?
Bilmem. Her şeyi ettim herhalde. Televizyon izlerken buz pateni yapan birini görürdüm mesela. Ben de buz patencisi olduğumu hayal ederdim. Ya da ne bileyim, bir şarkıcı görürdüm. Şarkıcı olduğumu hayal ederdim. Bir keresinde bir pilotla tanıştım. Haftalarca, hatta aylarca pilot olduğumu hayal ettim.
Hayat zorlaştıkça hayaller sığınak oluyor değil mi?
Ama bunlar normal şeyler.
Benimki değil. Aynı şey değil.